Bir polis devriye sırasında bayılır ve kahraman köpeği onu kurtarmak için imkansızı yapar. Bu hikayeye başlamadan önce yorumlara yazsana. Bizi nereden izliyorsun? Hikayelerimizin ne kadar uzağa ulaştığını bilmek her zaman çok güzel. Kuru tepelerin ardında yeni yeni beliriyor, sessiz bir kasabanın eski binalarını yumuşak bir altın rengine boyuyordu. Bu kasaba sakinlik ile görev arasında unutulmuş bir yerdi. Sabah esintisi asfaltta kuru yaprakları sürüklüyor, bir motorun gürültüsü sessizliği bozuyordu. Bu, Çavuş Emre Kaya'nın kullandığı sıfır on yedi numaralı devriye arabasıydı. Emre sert çeneli, yorgun bakışlı ve yıllarca durmaksızın hizmet etmiş bir adamdı. Ruhu bu yılların izlerini taşıyordu. Yanında dört ayaklı bir koruyucu gibi Aslan vardı. Siyah tüylü bir Alman çoban köpeğiydi. Heybetli ama sakin, bakışları o kadar derindi ki sanki arkadaşının düşüncelerini kelimelere gerek kalmadan anlıyordu. İkisi birlikte suçluların korktuğu, meslektaşlarının saygı duyduğu bir ekipti. Devriye, arabası sokaklarda sessizce ilerliyordu. Fırtına öncesi o ağır sakinlik vardı. Emre sol eli direksiyonda, sağ eli aslanın tüylerini okşarken derin bir iç çekti. Sanki içinde sıkışmış bir şeyi bırakmaya çalışıyordu. Radyo kodlar ve sayılarla cızırdıyordu ama Emre'nin aklı başka yerdeydi. "Biliyor musun eski dostum," diye mırıldandı gözlerini yoldan ayırmadan. "Bazen bu işin benden aldıkları verdiklerinden fazla gibi geliyor." Aslan başını çevirdi. Sanki arkadaşının hüznüne hafif bir baş hareketiyle cevap verdi. Daha fazlasına gerek yoktu. O bakışta anlayış, sadakat ve endişe vardı. Çavuş haftalardır göğsünde garip bir baskı hissediyordu. Sadece stres diye tekrarlıyordu kendi kendine. Bir kahve ve biraz sessizlik bunu çözer. Ama gerçek başkaydı. Vücudu görmezden geldiği sinyaller vermeye başlamıştı. Gün henüz başlıyordu ama hava ağırdı, sanki görünmez bir şey ağaçların ve gölgelerin arasında dolaşıyordu. Devriye arabası ilerlerken kaldırımlardaki yüzler günlük telaşlarında kayboluyordu. Belirsizlik iplikleriyle örülmeye başlayan kaderi fark etmeden Emre dikiz aynasını düzeltti. Aynada kendi gözlerini gördü. Orada kırılmış bir şey vardı. Ne üniformanın ne de rozetin gizleyebildiği sessiz bir özlem. Aslan başını Emre'nin bacağına yasladı, sanki onu şimdiye geri çekmek, yalnız olmadığını hatırlatmak istiyordu. Saat sabah sıfır altı kırk ikiyi gösteriyordu. Her şey normal gibiydi. Ama bazen felaketler gelmeden haber vermez. Sadece gelirler. Güneş, dar sokaktaki eski yapıların arasından zar zor sızıyordu. Bu dar geçit iki terk edilmiş depo arasında uzanıyordu ve sessizlik asfaltta biriken tozdan daha yoğundu. Emre, devriye arabasını birkaç saniyeliğine durdurdu. Çöp konteynerlerinin arasında garip bir gölge fark etmişti. Önemli bir şey değildi ama içgüdüsü kontrol etmesini söylüyordu. Aslan, "Bekle," dedi sert bir sesle. Ama sesinde fark etmediği hafif bir titreme vardı.
Alman çoban köpeği ona huzursuzca baktı. Duruşunda ayrılmak istemediği açıkça belliydi ama Emre itaat etti. Emre arabadan indi, eli taktik kemerinde karanlık sokağa doğru yürüdü. Sonra her şey oldu. Göğsünde sanki görünmez bir el onu sıkıyormuş gibi korkunç bir baskı hissetti. Dizleri titredi, soğuk bir ter ensesinden aşağı aktı. Konuşmaya, telsizi çağırmaya, arabaya geri dönmeye çalıştı. Hiçbir şey. Ne bir kelime, ne bir adım. Sadece vücudunun betona çarparken çıkardığı boğuk yankı. Arabanın içinden aslan birden ayağa kalktı. Kulakları dikildi. Boğazından alçak bir hırlama yükseldi. O biliyordu. Emre yerde yatıyordu, nefes nefese, gözleri binaların arasında zar zor gördüğü gökyüzüne sabitlenmişti. Bağırmak istedi ama sadece zayıf bir inleme çıktı. Kalbi bozuk bir davul gibi atıyordu ve her geçen saniye bilincinden biraz daha uzaklaşıyordu. Aslan ön kapının panelini pençeleriyle tırmalamaya başladı. Tırmaladı, itti, burnuyla vurdu. İçgüdüsü aldığı tüm eğitimden daha güçlüydü. Emri unuttu, protokolü unuttu. Yerde yatan Emre, bir an için arkadaşının koltuklar arasında çaresizce sıçradığını, kapıyı içeriden açmaya çalıştığını gördü. Ama gözleri bulanıklaşmaya başlamıştı. Her şey bulanık, uzak bir hal alıyordu. Sanki vücudu artık ona ait değilmiş gibi. Sokaktan soğuk bir esinti geçti. Etrafta kimse yoktu. Sadece o ve aslan şimdi güçlü bir şekilde uluyordu. Sanki sesi üzerine çöken ölümcül sessizliği kırmanın tek umuduydu. Devriye arabasının içi çaresizliğin yanan bir kafesine dönüşmüştü. Aslan bir o yana bir bu yana yürüyor, tırnakları metal zeminde endişeli bir metronom gibi yankılanıyordu. Hızla soluyor, arabanın her santimini kokluyor, birkaç metre ötede yatan Emre'ye ulaşmanın bir yolunu arıyordu. Her geçen saniye Emre daha hareketsizdi. O anda içgüdüsü herhangi bir eğitimden daha eski kontrolü ele aldı. Sürücü koltuğuna atladı. Orta paneldeki düğmeleri inceledi ve sağ patisiyle hızlı, kesin bir hareketle arka kapının kilidine bastı. Kuru bir tık sesi özgürlüğün çanı gibi yankılandı. Kapı aniden açıldı. Aslan ok gibi fırladı. Vücudu sokağa geçti ve Emre'nin yanına ulaştı. Eğildi, hemen onu kokladı ve yüzünü yalamaya başladı, bilincini açık tutmaya çalışıyordu. Derin inlemeler çıkarıyordu, bunlar havlamadan çok yalvarış gibiydi. Bakışlarını kaldırdı, yardım aradı ama sokaklar hala boştu. Bekleyemezdi, koştu. Alman çoban köpeği en yakın caddeye doğru koştu, patileri asfaltta yankılanırken tüm gücüyle havlıyordu. Öfkeyle, çaresizlikle bir hayvana değil, yardım için yalvaran bir ruha ait bir çığlıkla havlıyordu. Sarı saçlı, açık renk gözlü bir kadın, annesinin kafesinde gece vardiyasından yeni çıkmış genç bir kadın onu gördü. Adı Elif Çelik'ti. İlk başta köpeğin kaybolduğunu düşündü ama yüzündeki bir şey onu durdurdu.
O yüzde gerçek bir endişe vardı. Aslan havlıyor, daireler çiziyor, sonra birkaç adım koşup duruyor, Elif'in onu takip ettiğinden emin oluyordu. Elif çantasını yere düşürdü ve onun peşinden koştu. Sokağın köşesini döndüklerinde yerde yatan polisi gördüğünde kalbi sıkıştı. Hemen telefonunu çıkardı ve panikle sesi kesik kesik yüz on ikiyi aradı. Bir polis, yerde bir polis var. Dar sokakta iyi nefes almıyor. Lütfen hemen yardım gönderin. Aslan, Emre'nin yanından ayrılmadı. Onu bir muhafız gibi koruyordu. Elif çok yaklaştığında alçak sesle hırladı ama onun tehdit olmadığını fark edince sakinleşti. Emre'nin yanına uzandı. Burnu arkadaşının göğsüne değdi. Sanki onu hayata geri bağlayabilirmiş gibi. Siren sesleri havayı bıçak gibi kesti. Uzaktan ambulansın uluması yaklaşıyor, sokağın ağır sessizliğini yırtıyordu. Elif ayakta duruyor, titriyordu. Telefonu hala elindeydi. Gözleri yerde yatan polise sabitlenmişti. Aslan, Emre'nin yanında uzanmıştı. Başı arkadaşının hareketsiz göğsünde, sanki ona sıcaklık, yaşam, ruh verebilirmiş gibi. Ambulansın tekerlekleri gıcırdayarak durdu. İki sağlık görevlisi, ikisi de iri yapılı ve soluk tenli hızla indi. Biri, Mert Öztürk, Emre'nin yanına diz çöktü ve hemen hayati belirtilerini kontrol etmeye başladı. Diğeri, Can Şahin, sedyeyi açtı ve defibrilatörü hazırladı tek kelime etmeden. Ventriküler fibrilasyon, dedi Mert, sesini sakin tutmaya çalışarak. Hemen müdahale etmezsek onu kaybederiz. Aslan, yabancı ellerin Emre'ye dokunduğunu görünce birden doğruldu. Hırladı. Bakışları vahşileşti. Kafası karışmıştı, korkuyordu ve korumaya hazırdı. Elif, gözlerinde yaşlarla eğildi ve Alman çoban köpeğine yumuşak bir sesle konuştu, elini ona uzatarak. Sakin ol oğlum, onlar ona yardım etmek için burada. Sen zaten görevini yaptın, bir kahramansın. Aslan yavaşça başını indirdi, sanki her kelimeyi anlamış gibi ve birkaç adım geri çekildi ama gözlerini arkadaşının soluk yüzünden ayırmadı. Defibrilatörün ilk şoku Emre'nin vücudunu sarstı. Sırtı bir an için kavis yaptı ve sertçe geri düştü. Kalp monitörü sessizdi. İkinci deneme. Hala hiçbir şey. Aslan boğuk bir uluma çıkardı. Sanki yalvarıyordu. Üçüncü deneme neredeyse son çareydi. Bip. Cihazdan küçük bir sinyal sesi geldi. Sonra bir tane daha ve bir tane daha. Mert bir anlığına gözlerini kapadı ve derin bir nefes verdi. Can sessizce başını salladı. Başarmışlardı. Nabız aldık. Stabilizasyon başlıyor. Elif bir hıçkırıkla yüzünü elleriyle kapadı. Aslan yeniden yaklaştı yavaşça ve Emre'nin yanağını sevgiyle yaladı. Emre hala bilinci yerinde değildi ama göğsü şimdi zayıfça inip kalkıyordu. Hayattaydı. Sağlık görevlileri Emre'yi hızla sedyeye taşıdı. Ambulansın kapılarını kapatmadan önce Mert, Alman çoban köpeğinin de binmeye çalıştığını fark etti.
"Bu köpek de ne?" diye sordu şaşkınlıkla. Elif hala duygusal, kararlı bir şekilde cevap verdi. "Onun ortağı. Hayır, bundan fazlası. Onun ailesi." Mert birkaç saniye tereddüt etti ama Aslan'ın kararlı bakışını ve polisin hassas durumunu görünce sessizce başını salladı. Ambulans hareket etti. Aslan, sedyenin ayakucuna yerleşti. Bir an bile Emre'nin yanından ayrılmadan. Ve böylece sirenlerin gürültüsü ve yeniden kazanılan kırılgan bir kalp atışının arasında yeni bir mücadele başlıyordu. İyileşme mücadelesi ve birbirinden ayrı yaşamayı bilmeyen iki ruhun yeniden buluşması. Küçük bir kasabanın bölge hastanesi genellikle rutin ve acil durumlar arasında geçen bir yerdi. Ama o sabaha karşı ambulans bir polis memuru bilinçsiz halde ve yanında bir gölge gibi duran bir Alman çoban köpeğiyle park yerine girdiğinde her şey değişti. Soğuk ışıklarla aydınlatılmış koridorlar şaşkın bakışların sahnesi oldu. Doktorlar, hemşireler ve güvenlik görevlileri Emre'nin sedyeyle acil olarak yoğun bakıma götürülürken Aslan'ın ayrılmayı reddettiğini hayretle izledi. "Bu köpek içeri giremez," diye homurdandı bir hemşire, kolunu uzatarak geçidi kapattı. Ama Aslan'ın bakışı yalvarış ve kararlılık karışımı yeterdi. Nöbetçi başhekim Ayşe Güler, gri saçlı ve buz mavisi gözlü bir kadın, tüm kurallara aykırı bir karar verdi. "Bırakın girsin, yönetmelik ne derse desin umurumda değil. Bu köpek bir hayat kurtardı, onun yanında olmayı hak ediyor ve öyle oldu. Aslan yumuşak adımlarla içeri girdi, sanki çevrenin hassasiyetini anlıyormuş gibi. Sedyenin yanına uzandı, burnu Emre'nin bandajlı eline değdi. Monitörlerden farklı bir bip sesi geldiğinde kulaklarını dikti. Bir doktor soğuk aletlerle yaklaştığında yavaşça doğruldu tetikte. Sonraki saatlerde hiç kımıldamadı. Ne yemek yedi, ne su içti. Sadece izledi, sanki varlığıyla arkadaşını hayatta tutabilirmiş gibi. Hemşireler onu ikna etmeye çalıştı ama nafile. Aslan sadece Elif'in yumuşak sesini duyduğunda başını indiriyordu. Elif de hastanede kalmaya karar vermiş, bitişikteki bekleme salonunda gözleri yaşlı bekliyordu. "Böyle bir şey hiç görmemiştim," diye fısıldadı Ayşe genç bir asistana. "Bu hayvan sadece eğitimli değil, ruhu var." O gece yoğun bakım ünitesinde kutsal bir sessizlik hakim oldu. Dışarıda dünya devam ediyordu. İçeride zaman durmuş gibiydi. Sabaha yakın bir saatte Emre'nin eli hafifçe kımıldadı. Aslan hemen ayağa kalktı. Yumuşak, kırık bir inleme çıkardı, sanki kalbi bir umut kıvılcımı tanımış gibi. Doktorlar monitörleri kontrol etmek için koştu. Tansiyon yükseliyordu. Kalp atışı düzeliyordu. İnsan ile köpek arasındaki görünmez bağ sadece eşlik etmekle yetinmemişti. Desteklemişti, direnmişti, uyandırmıştı. Ve Emre henüz gözlerini açmasa da ruhu belki de yalnız olmadığını hissetmişti.
Hastane hala sakindi ama koridorlardaki gerginlik görünmez bir sis gibi hissediliyordu. Dışarıda kasabanın ışıkları yanmaya başlıyor, güneş utangaçça tepelerin ardına saklanıyordu. İçeride yüzler artık aynı değildi. Çavuş Emre ve köpeği Aslan'ın olayı, fısıltılar, kesişen bakışlar ve pek çok kişinin yüksek sesle söylemeye cesaret edemediği bir şey yaratmıştı. Korku. Ertesi gece tam Ayşe Güler ofisinde son tıbbi raporları incelerken hastanenin iç sisteminden başka bir kırmızı kod yankılandı. Bekleme salonunda acil durum, hasta çöktü. Ayşe koşarak çıktı, iki hemşire peşindeydi. Ve orada kahve makinesinin önünde balmumu gibi solgun bir yüzle yerde yatan kişi, Emre'nin devriye arkadaşı, sırdaşı ve polis teşkilatında hala güvendiği nadir insanlardan biri olan Yüzbaşı Hakan Arslan'dı. Hakan, Emre'nin durumunun tehlikeyi atlattığı söylendikten sonra bile hastanede kalmakta ısrar etmişti. Ama kendi vücudu haftalardır uyarılar veriyordu. Uykusuzluk, çarpıntılar, gece terlemeleri, kimse dikkat etmemişti, kendisi bile. O ana kadar yoğun bakımdan ayrılmayan Aslan, bağırışları duyunca birden ayağa kalktı. Patileri koridorda yankılanarak kaosun kaynağına koştu. Vardığında durdu, kafası karışmıştı. Kokuyu tanıyordu. Bir şeylerin yanlış olduğunu biliyordu. Hastanenin sağlık görevlileri artık bilinci yerinde olmayan Hakan'ı çevrelemiş, onu stabilize etmeye çalışıyordu. Kalp krizi geçiriyor diye bağırdı bir asistan. Haber barut gibi yayıldı. Yorgunluğu atmak için kahve almaya çıkan Elif, ikinci polisin yere yığıldığını görünce dona kaldı. Bakışları Aslan'a kaydı. Aslan tıpkı Emre'de yaptığı gibi şimdi Hakan'ın yanında uzanmıştı. Bu bir tesadüf değildi. Bir işaretti. Ayşe sahneyi sessizce izledi. Nabzı sabitti ama yüzü endişesini ele veriyordu. Bu normal değil diye mırıldandı. İki polis, iki çöküş. O gece küçük kasabaya ağır bir örtü gibi çökerken haber hastanenin her köşesinde konuşuluyordu. Duygusal yük, aşırı stres, polis teşkilatındaki insanlık dışı çalışma koşulları. Bu trajedi artık tek bir vaka değildi, bir belirtimdi. Ve Aslan, her şeyi sorgulanamaz bir sadakatle gören tek varlık herkesten önce anlamış gibiydi. Küçük bir kasabanın polis karakolunun toplantı salonu gergin bir karanlıkla kaplıydı. Perdeler kapalıydı. Saat sabah sıfır yedi on beşi gösteriyordu. Masadaki kahve fincanları duman çıkarıyordu ama kimse içmeye cesaret edemiyordu. Hava yoğun, neredeyse nefes alınamaz gibiydi. kırk sekiz saatten kısa sürede iki polisin çökmesi tüm alarmları çaldırmıştı. En azından hala insanlığını koruyanlar için. Polis şefi İsmail Karahan, gri saçları kusursuzca taranmış, yüzü mermer gibi sert bir adam, Önündeki açık dosyaya ifadesizce bakıyordu. Yanında idari müdür yardımcısı Fatma Şener, yumuşak sesli ama keskin bakışlı bir kadın, okumak istemediği bir tıbbi raporu karıştırıyordu. "Bu basına sızmamalı," dedi İsmail kalın bir sesle. "Eğer medya memurlarımızın iş stresi yüzünden düştüğünü öğrenirse halkın güvenini kaybederiz." "Zaten kaybediyoruz," diye yanıtladı Fatma gözlerini kaldırmadan. "Ve en kötüsü, bunu biliyorlar. Kör değiliz, sadece korkağız." O anda kapı açıldı. Başhekim Ayşe Güler içeri girdi, yüzü ciddi, uykusuz gecelerden ve görmezden gelinen gerçeklerden yorgundu. "İzin istemeye gelmedim, bilgi vermeye geldim. Eğer siz önlem almazsanız, medyaya neler olduğunu bizzat ben açıklayacağım. Aşırı yorgunluktan kalp krizi geçiren iki memurum var. Daha neyi bekliyorsunuz?" İsmail dudaklarını sıktı, rahatsız olmuştu. Ama o yanıt vermeden Fatma soğuk bir hesapla konuştu. "Ne öneriyorsun doktor? Soyunma odalarında yoga mı yapalım? Umut duvar resimleri mi çizelim?" "Hayır," dedi Ayşe, bir dağ gibi kararlı. "Zorunlu sağlık kontrolleri getirin, vardiyaları gözden geçirin. Bu insanların makine değil insan olduğunu anlayın, tek tek düşüyorlar." Gerginlik yükseldi. Ama sadece o odada değil. Hastanede de bir geceyi daha Emre'nin yanında geçiren Aslan huzursuzluk belirtileri göstermeye başlamıştı. Odada yürüyor, kapıya yaklaşıyor, alçak sesle hırlıyordu. İçgüdüsü ona bir şeylerin daha geleceğini söylüyordu. Tehlike geçmemişti. Sadece şekil değiştirmişti. Hastanenin bir köşesinde Elif telefonunda Hakan'dan gelen bir ses kaydını dinliyordu. Hakan'ın sesi titriyordu, sanki ikinci bir şansı olmayacağını biliyormuş gibi. "Bazı şeyleri örtbas ediyorlar Elif. Bu sadece stres değil, başka bir şey var. Herkese güvenme." Elif'in parmakları telefonu sıkıca kavradı. Gözleri yaşlarla doldu. Ve anladı ki tıbbi bir trajedi olarak başlayan şey bir kurumsal fırtınaya dönüşmek üzereydi. Ve tüm bunların ortasında sadık bir ruha ve keskin duyulara sahip bir Alman çoban köpeği ne gelirse gelsin karşı koymaya hazırdı. Çünkü Aslan için arkadaşını korumak bir kalp kriziyle bitmiyordu. Bu bir yaşam sözüydü. Küçük kasabanın gökyüzü turuncu ve mor tonlarla boyanıyordu. Fırtınadan sonra gelen sakin sabahlarından biriydi. Hastanenin iki yüz on dört numaralı odasında monitörler sabit sinyaller veriyordu. Günler sonra ilk kez Emre Kaya gözlerini yavaşça açtı, uzun ve gölgeli bir rüyadan uyanır gibi. Pencereden sızan loş ışık yatağının ayak ucunda tanıdık bir silüet çizdi. Aslan, uzanmış, sabit, başı patilerinin üzerinde göz kırpmadan nöbet tutuyordu.
Emre'nin hareketini fark edince kulaklarını dikti ve hafif bir inlemeyle doğruldu. "Aslan," diye fısıldadı Emre, entübasyondan dolayı sesi boğuktu, zar zor duyuluyordu. Alman çoban köpeği yavaşça yaklaştı, burnunu arkadaşının koluna yasladı. Gözleri parlıyordu. Kelimelere gerek yoktu. İkisi de birbirlerini sonsuza dek ayıran bir şeyin diğer tarafında yeniden buluştuklarını biliyordu. O sırada Elif elinde sıcak çay dolu bir termosla içeri girdi. Emre'yi uyanık görünce termos yere düştü, elleriyle ağzını kapadı. Gözyaşları kontrolsüzce aktı. "Uyanmışsın, uyanmışsın," dedi hıçkırıklar arasında. Emre doğrulmaya çalıştı ama vücudu henüz tam yanıt vermiyordu. Yine de zayıf bir gülümseme çizdi yüzüne. Elif'e sonra Aslan'a baktı ve uzun zamandır ilk kez korku hissetmedi. Bir amaç hissetti. Sonraki günlerde her şey değişmeye başladı. Hakan hala yoğun bakımdaydı ama durumu düzelmişti. Ayşe elinde belgelerle bir basın toplantısı düzenledi ve polislerin maruz kaldığı aşırı çalışma koşullarını açıkladı. Medya patladı, iç soruşturmalar başlatıldı. Sosyal medyada Aslan'ın Emre'nin yanında uzandığı bir fotoğraf yayıldı, altında şu yazı vardı: "Arkadaşını kurtaran ve rahatsız edici bir gerçeği açığa çıkaran kahraman, Şef İsmail istifaya zorlandı. Fatma kısa süre sonra baskılar yüzünden görevinden ayrıldı. Ve yıllar sonra ilk kez kasabanın polis teşkilatı refah politikalarında kapsamlı bir reform duyurdu. Haftalar sonra Emre hastaneden yürüyerek çıktı, yanında Aslan ve kapıda onu bekleyen Elif vardı. Üçü de hala iyileşecek çok şey olduğunu biliyordu ama hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. "Sana nasıl teşekkür ederim bilmiyorum," dedi Emre, Aslan'ın başını okşarken. "Bana hayatımı geri verdin ve dahasını, bana farklı yaşama cesareti verdin." Aslan hafifçe havladı, sanki her kelimeyi onaylıyormuş gibi. Ve böylece temiz bir gökyüzü altında esinti yüzlerini okşarken yeni bir döneme başladılar. Artık sadece bir polis ve K dokuz değillerdi. Hayatta kalanlardı, semboldüler, aileydiler. O kaderin Emre'nin hayat, ölüm ve koşulsuz sevgi hakkında bildiği her şeyi sınava tabi tuttuğu o sabaha karşıdan bu yana üç ay geçti. Küçük kasaba artık aynı değildi. Emre de öyle. Emre, aktif devriyeye geri dönmemeye karar vermişti. yirmi iki yıllık hizmetten sonra daha sessiz ama bir o kadar önemli bir şeye yöneldi. Yerel hastane ve yenilenmiş polis teşkilatıyla birlikte K dokuz ekipleri için duygusal ve operasyonel bir eğitim programı kurdu. Programa Aslan Projesi adı verildi. Sadakatin ve cesaretin canlı bir sembolü. Hakan Arslan, uzun ve yavaş bir iyileşme sürecinden sonra yeniden yürümeye başladı. Aktif göreve dönmedi ama güvenlik güçleri içinde zihinsel sağlık için en büyük savunuculardan biri oldu. Yorumlara yaz lütfen.
Bu hikayeye şimdiye kadar birden ona kadar kaç puan verirsin? Senin fikrin benim için çok önemli. O ve Emre artık haftalık buluşuyor, her zaman Aslan'la birlikte, sanki bu köpek onların yaralı ruhları arasında bir köprüymüş gibi. Elif ise mesleğini değiştirmeye karar verdi. Ailesinin kafesini bıraktı ve hemşirelik teknisyeni olarak eğitim aldı. Emre ve Aslan'la yaşadığı deneyim onda yeni bir amaç uyandırmıştı: koruyucuları korumak. Eski şef İsmail federal bir soruşturmayla karşılaştı. Resmi bir ceza almaktan kurtulsa da itibarını kaybetti ve kamu hayatından kayboldu. Fatma Şener ise en son küçük bir sahil kasabasında görüldü, bir zamanlar tatlı sesi ve soğuk elleriyle yönettiği koridorlardan uzakta. Küçük kasabanın polis teşkilatı yeni bir liderlik altında köklü değişiklikler yaptı. Daha kısa vardiyalar, sürekli psikolojik destek, zorunlu düzenli sağlık kontrolleri ve memurların aktif sesinin olduğu bir iç komite kuruldu. Aslan'a gelince o resmi olarak emekli oldu. Ama kimse onu Emre'nin yanından ayırmadı. Her sabah hala erken kalkıyor, kapının önüne oturuyor, sanki bir göreve hazır gibi. Ama şimdi görevi farklıydı. Emre'nin derin nefes aldığından, kahvaltısını yaptığından ve her gün hayatta olduğunu, kazandığını, yalnız olmadığını hatırladığından emin olmak. Okullarda çocuklar onun hikayesini öğrendi. Duvarlara yüzü, cesaret, umut ve direnç gibi kelimelerle birlikte çizildi. Ama Emre için Aslan asla bir sembol olmadı. Oldu, oluyor ve her zaman olacak. En iyi arkadaşı. Ve sakin bir pazar öğleden sonra, bahçede Elif yanında otururken, Aslan ayaklarının dibinde uzanmışken, Emre gözlerini kapadı ve sakin bir kalple fısıldadı. Şimdi evet, nefes alabiliyorum. Bu hikayeyi sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiysen lütfen beğeni butonuna tıkla ve kanalımıza abone ol. Bu bize çok yardımcı oluyor ve her hafta yeni hikayeler getirmemiz için bizi motive ediyor. Madem buradasın, ekranda görünen başka bir hikayemizi de izlemeyi unutma. Kocaman bir sarılma ve bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Kendine iyi bak.